Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, Zula ya da Stumble Guys oynayacağız. Şöyle ya Stumble Guys ya da Zula oynayacağız. Zula Zula'yı bugün oynayalım. Ya da yok ya, Stumble Guys oynayalım bugün. Girdim. Başlatılıyor. Biraz uzun sürebilir başlatılması. Bu videonun çalışırken arkadaşlar siz de şuradan abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kaydediyor. Evet geldi. Ya da yok ya. Şimdi hızlı girmiyor. Kaç. Giriş yapılıyor diyor arkadaşlar. Bende hangi karakter var? Bende yok benim karakterlerim. Çünkü daha yeni indirdim. Tamam. Bekleyin. Ses düzeyi biraz şöyle kısalım. Tamam. Daha yeni yüklediğim için arkadaşlar beş levelim. Adım böyle ruhsuz sıfır bir otuzda yüz altmış kupayım. üç kazanımlarım var. O zaman bir maç atalım mı? Atalım. Evet yükleniyor. Bu video arkadaşlar on like ya da on beş like gelirse mouse ve fare
Şunları ister misin?
yürü git ya.
Hadi istedim.
Ya yürü git. Ya şimdi mi diyorum bak videoya başladım.
A S M R video gibi oldu. Oha çok kaydım. Kayıyorsun Fuat abi. Şöyle şurada bir mane manevra yapalım. Bu videoda arkadaşlar on beş like gelirse yarın mouse ve fare Zula A S M R yapacağız. A S M R yani. Bak. Yapacağım tek şey şu. Hızlı dönerse tabii. Hayır, uğraşamam. Hadi lan, hadi lan. Yes, kazandık. Kazandık. Tavukumuz var. Tavukları pişirmişim, hacıyı da çarşıya göndermişim. Ananay. Hadi be. Son iki kişi aldı. İki kişi kaldı bitirmesi için. Ve bitti, bitti, bitti. Evet. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Pink var şu an. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Evet. Ee, şu an ne olduğunu pek farkında değilim ben. Aga bak üç kişi yendi.
Ben şu an gelmelerini bekliyorum. Gelsinler tamam. İnşallah burada kalmaz öyle. Çünkü dondu kaldı her şey. Adamlar da yok. Tek şu bulutlar falan. Bakın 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 pink var, pink pink. Pink var. Ben yokum lan burada. Ha ben aldım. İyi oldu. Bak gene aynısı. Aa, adamları izleyebilirim. Havadan izliyorum. Aa. Hadi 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 zıpla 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 zıpla. Dur, sona erdi. Sonunda. Şu an mouse yok. Mouse'un imajı yok. Neden yok? Ha bak geldi. Az önce ne oldu bilmiyorum ama. Görevler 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 olmadı. Kaç dakika? Ee, sekiz dakika. Zaten arkadaşlar video kendi kendine kapanıyor. Burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ya da gelmiyor. Burada yüklenecek. Evet yükleniyor. Bir maçta atacağız. Hadi güzel. Kolay bir şey gelsin hadi ya. Bu kolay mesela. Ama az. Neden kasıyor anlamıyorum. Oha adamın kafası gitti. Adamın kafa gitti. Kafa kafa. Allah bismillah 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 bismillah. Vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Çocuk çocuğu yemez. Yenmem lazım, yenmem lazım, yenmem lazım. Hareket. Yes. Hak kazandım. Allah. Ve ben şuradayım arkadaşlar, gördüğünüz gibi Imagine orada. Şuradayım ve biz yendik. Son on altı kişi kaldı. Bu ne lan? Allah. Bismillah. Hayır hayır hayır. Tövbe estağfirullah. Yes. Yendik. Yendim herhalde değil mi? Evet, yenmem lazım benim. Yes, yendim be. Son sekiz kişi kaldı. Bu turda birinci olan kazanır. Bir şey ilk varan kazanır yani. Yok çocuğumaz, ha deli durma. Aga bombacı bize bomba atıyor. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Evet, benim yanım burada iyi. Bomba geldi yan. Allah. Kaç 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 kaç. Bunu yenmem lazım. Hayır. Şom ağzımı açtım. Şom ağzımı açtım. Nerede açtım acaba şom ağacımı? Şom ağacımı. Şom ağzımı. Neyse ya. yirmi kupamız var. Allah'ım. Neyse gittik. Şu an burada bir şey yok. Bakalım ödül gelmiş mi? Ödül geldiyse güzel. Yok daha bir saat. Bir saat iki dakika. Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil lan. Of ne kadar karizmatik be.
Bu ne lan? Ha. Vardı vardı vardı. Abba vardı vardı vardı. Bu ses ne lan? Evet. Mahalleden süper geç. Yani daha doğrusu Tofaş. Öf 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 öf, yandan yandan kaçtırıyor Tofaşlar. Kamaştırıyor bizim Tofaşlar. Şöyle manevralı. Manevralı derken en baştan başlatma ya oğlum. Allah! Gördünüz mü şovu? Abi yürü git. Evet, yürüyerek gidiyoruz. Aga en baştan başlatmazsan. Allah. Evet abim, evet abim. Sucuklu yumurta olduk resmen. Buradan böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç, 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 kaç. Bismillah. Evet, hak kazandık. Uçuyoruz. Adam gitti. Gitti gitti. Adam iki tane çim var burada. Hadi birisi ölmesin. Belki sushi yeriz adamdan. Ölme. Hayır. Bu adam da öldü. Hı? Sushi yemeden gittik. Hadi kayak story'si gelsin, ben bunu sevmiyorum ama ya. Ben bununla çok kötüyüm. Vay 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 vay. Canım, canım abim gelmiş, canım abim, canım abim. Bak kasmasa güzel. Ama kasıyor işte. Yapacağın iş bu. Olduğun yerde bekleyeceksin aga. Onu. Ama böyle şeyler gelirse olduğun yerde beklemeyeceksin. Kardeş. Kardeş. Bak bak ayıp oluyor. Ama orada dikenler var, ben ne yapayım? Orada dikenler var, ben ne yapayım ki? Ayrıl.
on kupa kazandık. Göreyim seni. İş. Göreyim seni dedik. Bu ne ya? Oluştursam mı? Ya da yok ya. Videoya elli like gelirse. <laughs> elli like gelirse olur. on beş bin oldu. Çok güzel, çok iyi biriktiriyorum. elli tane daha. Hadi hangi görev yapmam lazım? Hangi görev, hangi görev? Bir oyun oyna, tamam. Çok kolay. Oyun dedik. Arkadaşlar video hemen Arkadaşlar video hemen kapanırsa ee, kendi, kendi kendine kapanıyor. Kapanırsa belki de video bitmiş olabilir. O yüzden iyi seyirler diyoruz. Kapatmıyorum yalnız. Ha, en sevdiğim. Tabi kasmazsa oyunumuz. Çıldırırsın ya. Harbi çıldırırsın. Yuh. Aga ben burada noob değildim. Burada zıplamayacaksın işte. Tamam. Dun çocuk uyuma sahana ve Bismillah. Abi, kara delik. Kara delik içinde öldü. Stumble Guys. Hayır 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 kurtulursun. Çıldırırsın ya. Aga bak beni hemen oraya itiyor. Ya adam havada yenildi. Hadi bari bir kupa kazanayım ya. Ne bakıyorsun? G beş kaldım. Kaplumbağa var mı burada? Kaplumbağa kaplumbağa. Evet. Kulağı sağ. Ayrıl. Hadi görev tamamlandı. Görev tamamlandı. Of, mikrofon.
Tamam. Evet, bilete gidiyoruz. Yoppi. Evet, hiçbir şey yok. Evet. üç yüz otuz bana. Hadi ya. elli beş dakika kalmış. Ha. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.